Samsun'da düzenlenen ve tüm sektör temsilcilerini buluşturan bölgenin en önemli fuarlarından biri olan Samsun 5. Mobilya, İç Mimari, Halı, Aydınlatma, Dekorasyon ve Aksesuarları Fuarı, Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve Türkiye'de de görülen küresel virüs koronadan olumsuz etkilendi. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüs sadece insan sağlığını değil, ekonomik anlamda da şirketleri vurdu. Bu anlamda yetkililerin kalabalık yerlerde gerekmedikçe bulunmayın uyarılarının ardından Samsun 5. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'na ziyaretçi sayısının azalması firmalara etkiledi. Koronavirüs nedeniyle sektörün büyük bir yara aldığını belirten MOBİD Başkanı Bahattin Eker, "Hüsrana uğradık" dedi. Başkan Eker ayrıca 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı için TÜYAP Genel Müdürlüğü'nden mağduriyetlerinin giderilmesi sözünü aldıklarını da kaydetti.
Bu bizim bugün 5. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nı organize ettik. Bütün katılımcı arkadaşların emeğine sağlık. Gerçekten bir zor bir fuar yaşadık. Öyle bir ay önceden biz fuar hazırlıkları falan yaptık gerçekten. Hiç kimse bir şeyden esirgemeden çok güzel bir stand yaptık ama maalesef işte vahim bir olaydan, bir virüs olayından yani bu sektör hüsrana uğradı diyebilirim yani. Yani bu hüsrana uğrarken de yani bir işte yetkili kişilerimizden çok gerçekten bir destek bekledik. O da asla ve asla olmadı. Yapacak bir şey yok. İnşallah altıncısına Mobilya Dekorasyon Fuarı'na hazırlanıp bunu inşallah telafi ederiz diye düşünüyorum. En güzel istihdamlardan birisidir. Yani ekonomik olarak gerçekten bir ekonomide bir katkımız var Samsun'a. Ya bu Samsun şehrine biz bunları veriyorsak birileri de bizlere bir şeyler vermesi gerekir. Şimdi bizim 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nı organize ederken biz TÜYAP Fuarcılık adına genel müdürlükten bizlerin bu zayiatını ya da işte mağduriyetini giderme sözünü aldık. Bu katılımcı arkadaşlara da yani yapılacak bir şey yok. Hepsinden özür dileriz. Yani bizim elimizde olan bir şey de değildir. Biz stand olarak, ürün olarak 10 numara hazırlandık gerçekten. Biz elimizden geleni yaptık ama inşallah 6. Mobilya Dekorasyon Fuarı'na da daha güzel, daha ihtişamlı katılmayı da düşünüyoruz. Yani biz de bu yılmayacağız. Biz İnegöl Fuarı'ndan aşağı değil. Sadece hacim olarak belki ufak oluruz ama kalite olarak, model olarak, fiyat olarak gerçekten çok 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 böyle cazip şeyler oldu. İnşallah 6. fuarda biz bunları telafi ederiz. Bu katılımcı arkadaşlar da işte zarar ziyandan biraz daha kurtulurlar. İşte ziyaretçi arkadaşlarımızı daha da memnun ederiz diye düşünüyorum.